Yatırımcı bunları bilseydi zarar etmezdi zaten. Bu desteğin üstünde kaldığı sürece hala yüzde yedilik bir marj var. Kırılırsa yatırımcıya pazarlanmış değil, artık bu somut verileri vermek lazım. Bu verilere bakınca zaten temelinin sağlam olduğu, içinde para olduğu, beklenti olduğu belli oluyor arkadaşlar. Hareket işte tam bu noktada başlıyor. Zaten bu göstergeler K Y'ye pazarlanan, içi boş, temeli olmayan bir hisse olmadığının bir kanıtı, somut örneği. Burada zaten aşağı geleceğini belli etmiş. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu kötü günlerde yatırımcı nasıl para kaybedilir sorusunun cevabını zaten e, çok acı şekilde öğrenmiş oldu. E, biliyor hepsi. Asıl soru daha güvenli işlem e, stratejileri ve daha güvenli paranın, işte şu an kulağıma gelen, bana yazılan kayıplar e, çok büyük kayıplar. Bunların en az da minimumda tutulması ve daha güvenli işlem yapılması, en azından para kaybetmemek, kazanılmasa bile nasıl yapılır? Bunları somut verilerle size göstereceğim bugün. Zaten video serilerimizde de hep bu devam edecek. Yani yatırımcı şunu düşünmesin hiçbir zaman. Bu bir süreçtir. Öğrenme süreci, e, algılama süreci ve artı psikolojik bir süreç. E, Bunların hepsine zamanla değineceğiz. Yani bir video izleyip e, veya bir Warren Buffett'ı dinleyip bir Warren Buffett olunmuyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ama e, yatırımcının nasıl kulaktan dolma bilgilerle bu zararlara ve uzun süre parasının kilitlenip kalmasına e, sebep olan şeyleri burada tek tek anlatacağız. Şimdi hemen geçeceğim. Önce Investing'den bakacağız. Investing Pro'dan. E, daha sonra H G V Trade'in e, fon analizi kısmında, fon listesi kısmında bakın biz iki yüz elli dört tane yatırım fonu izliyor, inceliyoruz. Bunların hepsini kendi algoritmik sistemimize atıyoruz. Burada en büyük fonların hepsi mevcut zaten. Daha sonra da fon kısmı temele giriyor. Daha sonra da tekniğe bakacağız arkadaşlar. Burada yapılan en büyük hatalardan biri şu, BIST'te özellikle. E, zaten söylenecek söz yok. Sadece teknik bakan, sadece temel bakan arkadaşlar emin olun ikisi de tek başına enflasyonu yenmeye yetmiyor. Kimse e, kendini kandırmasın. Burada bazı gerçeklerle yüzleşeceğiz. Kendimiz de e, bazı soruların cevabını arayacağız. Şimdi e, başlamadan önce e, ücretsiz Telegram adresim e, burada mevcut. Tamamen ücretsiz. Öğrenmek isteyen arkadaşlar için faydalı. E, yok hisse söyler mi falan diyenler için hiç faydalı değil. Boşuna gelmesinler zaten. Şimdi ne yapacağız? İlk önce Investing'den başlayacağız arkadaşlar. Investing nokta com'u açıyoruz. Ee, burada Investing nokta com T R, Investing nokta com gördüğünüz üzere. Burada Investing Pro'ya tıklıyoruz arkadaşlar. Investing Pro'da e, birçok özellik var. E, bunları da zamanla size aktaracağım. Hepsini tek tek e, anlatmaya çalışacağım.
E, bu arada açıklamalarda da benim linkimi kullanan arkadaşlara Investing Pro yüzde yetmiş indirim sağlıyor. Yani aylık yüz lira gibi bir e, çok ucuz bir cüzi tutara geliyor. Şimdi burada stratejiler kısmı var Investing Pro'da. Bugün güçlü potansiyel stratejisini seçeceğim ben. Niye diyeceksiniz? Okuyalım. Investing Pro ve analistlerin sunduğu adil değerlere göre güçlü yükseliş potansiyeline sahip hisseler. Adil değer potansiyeli filtresi var. Investing Pro'ya ait bu filtre. Investing Pro algoritması. Değişim beklentisi, analist hedefler. Analist hedef fiyatları ben önemsiyorum çünkü e, temeli olmayan hisselere analistler e, çok e, ne yapmaz? E, hedef fiyat vermez arkadaşlar. O yüzden e, bunu benim için bu önemli. Piyasa değeri, düzeltilmiş piyasa değeri filtremiz var. E, burada aşağı indiğimde burada hisse listeleri görünüyor ama bence bu hisse çok çok fazla. Zaten BIST'teki durumu görüyorsunuz. En büyük hisseler bile zaman zaman devre kesiyor. O yüzden ne yapacağım? Ben bir de buraya ekle diyorum. Şurada artı butonu var. Bir ölçüt seçin diyor. Bakın burada arkadaşlar piyasa değeri diye bir şey var. Şuraya piyasa değeri yazıyorum. Ve diyorum ki piyasa değeri ne olsun? Milyarı seçelim. beş milyardan büyük olsun arkadaşlar. beş. Enter dediğimde bakın burada hisse sayısı kaça indi? bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şöyle ekranımı diğer tarafa alayım da rahat görün. Şuradaki. Bakın beş milyar. Güçlü potansiyeli seçtim. Daha sonra beş milyardan büyük piyasa değerli olanları filtreledim. Burada ne kaldı arkadaşlar elimizde? bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradan da ne yapacağım? Buradan yine eliyorum. E, neden eliyorum bunları? Çünkü en optimuma, yani e, yükselme potansiyeli veya kazandırma potansiyeli, güçlü durma potansiyeli en iyi olanları seçmeye çalışacağız. Niye? Yavaş yavaş anlatıyorum. Bir kere piyasa değeri küçük olanları eledim, benim için tehlikeliydi. Burada baktığımda adil değer etiketi Investing Pro'nun kendi e, algoritmasına göre, yapay zekasına göre mesela ne demiş? Burada BİMAŞ için adil değerinde demiş. E, Turkcell için de adil değerinde demiş. E, bu algoritmaya göre adil değerine ulaştıysa e, buna da bakmama gerek yok bence. Niye? E, daha az değerli olanlar var burada. Onlara baksam daha büyük potansiyel e, yakalama şansımız olur. Mesela burada Türk Hava Yolları'na baktığımda Investing Pro'ya göre yüzde yirmi yedi nokta yedi artış potansiyeli var.
Ama aşağı indi mesela Bimaş adil değerine gelmiş. yüzde on beş potansiyel demiş Investing Pro. E şimdi siz yüzde on beş potansiyeli olan hisseyi mi incelemek istersiniz? yüzde otuz potansiyeli olanı mı? Tabii ki daha fazla. O yüzden bu ikisini de çıkarıyorum. Bimaş'la Turkcell'de Türk Hava Yolları, Ford Oto ve Enka İ'yi şimdi H G V Trade'le ne yapıyoruz? İncelemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi fon analizi kısmına bakalım. Türk Hava Yolları'ndan videonun başında anlattım. iki yüz elli beş yatırım fonunu inceliyoruz. Hepsini e, algoritmik sistemimizden geçiriyoruz. Burada Türk Hava Yolları'nı mesela iki yüz elli dört fondan yüz on beş adedi bünyesinde barındırıyormuş. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Bu fonların yarısı bu hisseyi tercih ediyor. Elinde tutuyor. Bu ne demek? İçi dolu demek. Temeli sağlam demek. Beklenti var demek arkadaşlar. Bu güçlü, güçlü bir konumda olduğunu gösteriyor. Yani deseydiniz ki ya iki yüz elli dört tane hisse, hisse fonu var ama bir tanesi bile almamış. O zaman ya bu hissede bir beklenti veya temel yok diyecektiniz. Ama burada bunlar güçlü e, rakamlar. Yani fon ağırlık dağılımına da geldiğimde ilk on fona baktığımda burada arkadaşlar Türk Hava Yolları'nın hepsi yüzde onun üzerinde. Bunlar tematik fonlar tabii ki, normal fonlar yüzde onun üzerinde tutamaz ama baktığımızda bu yüz on beş fonun ağırlık ortalamasına geldiğimizde aşağıda bakın yüzde beş nokta seksen altı. Yani tematik olmayan fonların yüzde on tutabildiğini düşünürsek bu yüz on beş fonun hepsi yüzde ellinin üzerinde T H'ye yer vermiş. Yani çokça. E, bu önemli bir veri bence. Bu güçlü bir veri arkadaşlar. Ben e, bu veriyi e, olumlu olarak okuyorum. Şimdi ağırlık ortalamasına geldiğinde beş yirmi altıdan mesela Aralık'tan Ocağa da beş seksen altıya çıkmış. Bu ne demek? E, Aralık'ta yüz beş fon varmış. Ocak'ta yüz on beş fona çıkmış. on fon daha Türk Hava Yolları'na eklemiş e, kendi portföyüne. E, yüzde beş yirmi altıdan beş seksen altıya çıkması da on fonlu olmaz. İçinde tutan fonlar ekstra burada alım yapmış. Bakın piramit görünüme geldiğimde de yüzde elli, pardon elli beş olan puan altmış yediye çıkmış. Bu da para girişi olduğunu, Aralık'tan Ocağa yani e, yukarı bir artış olduğunu gösteriyor. Bu kısım olumlu, temel tarafını e, burada fonlar beğenmiş. Ben de onları tercüme ediyorum. Şimdi gelelim bir de teknik tarafa. Dedik ya biz burada para kaybetmemek için, güvenli işlem için üç tane yere bakıyorum. Investing'e bakıyorum, H G V Trade fon analizine bakıyorum ve gelip bir de H G V Trade'de teknik seviyelere bakıyorum arkadaşlar. Şimdi çok basite indirgeyeceğim e, yatırımcı arkadaşlar için. Basite indirgememin arkasında tabii sayfalarca analiz var.
E, lütfen e, o şekilde bakmayın. Sizin için sadece kolay, her yatırımcının anlaması için e, ne yapıyorum? Bu bilgileri size filtreliyorum sadece. Çok karıştırmayacağım ekranda. üç tane seviye veriyorum arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda. üç yüz yedi. Çok önemli çünkü yön verecek. Niye? Çok önemli bir destek bu. Hareketli ortalamayla beraber. Burada bir aslında destek bölgesi var. Onu da şöyle işaretleyeyim size. Bunun rengini aynı yaparsak. Şu bölge, şu bölge arkadaşlar. üç yüz yedi üç yüz on bir bölgesi çok çok önemli bir destek bölgesi. Önemi nedir hocam? Kısaca anlat, anlayalım biz de. Burası aşağı kırılmadığı sürece arkadaşlar, bakın burası aşağı kırılmadığı sürece burada tekrar üç yüz yirmi beşli seviyeler ve üç yüz yirmi yedi direncine doğru gitmek ister. Yani şuna bakacaksınız. Şuraları kaldırayım. Çizim olarak anlatacağım daha kolay anlamanız için. üç yüz yedi dedik. Altında kapanışlar yoksa gün içi sarkmaların hiçbir önemi yok. Yani sarktı, kapattı yukarıda, sorun değil. Aşağıda kapanış olmadığı sürece üç yüz yedinin üstündeki Türk Hava Yolları tekrar üç yüz yirmi yedilere gitmek ister arkadaşlar. Bu önemli. Hocam üç yüz yedi altı kapanışlar başladı. Ne olur? Burada kapanış başlarsa işte arkadaşlar o zaman şu bölgeye kadar üç yüz üç ilk etapta ve daha sonra iki yüz doksan üç bölgesine kadar çekilebilir. Buralara çekilse bile bence bu trendin görünümünde bir sorun yok. Devam edelim. Ee, diğeri neydi arkadaşlar? Şöyle bakalım e, Investing'den. Ford Oto ve Enka'yı inceleyeceğiz. Burada incelediğim hisselerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Yükselecek veya düşecek yorumu yapmıyorum. Size sadece gerçekleri göstermeye çalışıyorum. Şimdi fon analizine geldiğimde de Ford Oto'da Türk Hava Yolları'na baktık. Şöyle hızlıca geçeceğim. Burada da yetmiş dokuz fon varmış. iki yüz elli dört fondan yetmiş dokuz fon var. Ee, güzel, bu da çok bir fonların e, tercih ettiği e, bir hisse olmuş. Fon ağırlık dağılımı ilk on fon. Tabii Türk Hava Yolları'na göre daha zayıf. Ama onuncu fonun yüzde beşlerde olması yine kötü denemez arkadaşlar. E, bu yetmiş dokuz fonun ortalaması da yüzde üçe yaklaşmış. iki nokta doksan sekiz. yüzde üç ve üzeri rakamlar benim için e, olumlu rakamlardır. Bunu da söyleyeyim. Toplam ortalamaları. Yani şöyle şeyler de oluyor. Mesela yüz, yüz fon olmasa da işte elli fon tutuyor ama bakıyorsunuz hepsi yüzde bir tutmuş. Bunun pek bir anlamı yok benim için. Yer doldurmak için barındırmışlar. Yorumu yapılır ona.
Şimdi burada da Aralık'tan Ocağa baktığımda iki elli dokuzdan üçe yaklaşan bir ortalama var. Bu da ne yapılmış? Aşağıda önemli gördükleri seviyelerde, değerinin altında gördüğü seviyelerde ne yapmış? Fonlar elindeki tutara ekleme yapmış. Zaten piramit görünümde de yirmiden yirmi üçe çıkan puan para girişi olduğunu ne yapıyor? Teyit ediyor arkadaşlar. Kısaca grafiğe de bakalım. Teknik analiz grafiğine. Şimdi şöyle trend takipçimizi açalım. Ege ve Trade Wave'i. Buradan da yazılarımızı büyütelim. Görünmüyor çünkü şu an. Şöyle yaptığımız zaman daha güzel olur. Şimdi Ford Oto'da yeni başlayan bir düşüş trendi var. Fakat her düşüş trendi düşüş veya her yükseliş trendi yükseliş anlamına gelmez. Bu analizleri ne yapar? Şekillendirir sadece arkadaşlar. Bu bir. Şimdi Ford Oto'da şöyle bir durum var. Burada sekiz yüz seksen sekiz üzerine e, bu paritenin atması lazım. Çünkü sekiz yüz seksen sekiz altı arkadaşlar. Burada önemli bir destek var şu an. sekiz yüz seksen sekiz altında kalıcılık fiyatı aşağı doğru ilk olarak sekiz yüz altmış beşlere doğru sürükler. Bunu söyleyelim. sekiz yüz seksen sekiz üstüne atarsa ne olur? İşte gideceği yer dokuz yüz on yediler olur kısa vadede. Peki hocam bu eski günlerine, güzel günlerine nasıl döner? Döner mi? İşte arkadaşlar o sorunuzun cevabı tek başına nedir? dokuz yüz otuz yedi bölgesidir. dokuz yüz otuz yedi geçilmeden yükseliş trendi başlıyor yorumunu kimse yapamaz. Ford Oto'da bunu da bilin. Son olarak ne demiştik arkadaşlar? Son hissemiz şurada neydi? Ee, unutkanlık artık Covid'den sonra herkeste var. Bende de var. Enka. Şimdi fon analizine bakalım hemen Enka'nın. Buradaki rakamları bir karşılaştıralım. Şu an e, Türk Hava Yolları hepsinden önde görünüyor. Enka'da da elli üç fon var iki yüz elli dört içerisinde. Yine kötü değil. Rakamlara baktığımda e, ilk on fon yine sonuncu on fon, onuncu fon bile yüzde beş tutuyor. E, beklenti demek ki e, bitmiş değil. Fakat burada e, ağırlık ortalaması kısmında benim gördüğüm negatif bir olay var. Niye? E, bakın arkadaşlar şöyle anlatayım. Eylül ayında, pardon Ağustos ayında elli altı fon varmış içinde. üç nokta yetmiş sekiz ortalamayla tutuyorlarmış. Ama ayı geçtikçe bakın üç yirmi yediye inmiş. Burada bir satış, yani elden çıkarmışlar bunu. Sonra ufak bir alış gelse de devam eden aylarda bakın hep aşağı doğru gidiyor. Yani hep elden çıkarılmış. Burada acaba bu Ağustos ayında ne oldu? Burada beklenti sonlandı mı? Zaten buradaki düşüş bir soru işareti yaratmalıydı. Bize sinyali önceden veriyor aslında bu veriler. Bu kadar fon satış yaptıysa demek ki bir bildiği beklenti ters anlamda var yorumunu yapıp bu Ağustos'tan sonra hemen buradan e, ne yapacaksınız? Kaçacaksınız demek ki. E, burada da aşağı giden sürekli içinden para çıkan bir görüntü var. Bu benim hoşuma gitmedi. E, son ayda ufak bir e, dinlenme olsa da bu e, düşüşün bir, bir tık yavaşlaması olsa da bunların tekrar artıya geçmesi lazım. Yani şunu ben iki yetmiş sekize bunu diğer ay üç görmem lazım ki ha, tamam e, tekrar alım geliyor buna yorumunu yapmam lazım ama şu an benim için biraz riskli gibi görünüyor. Şimdi şöyle baktığımızda tekrar açalım göstergelerimizi. Yazılarımızı da büyütelim. Önemli seviyelere çünkü hepsini birbiriyle bağdaştırmanız lazım. Şimdi şunu söyleyeyim. Orada dedik ya e, risk tarafı diye. Şimdi burada da risk bölgesi şu. Şu seviye elli otuz iki geçilmeden bu parite risklidir arkadaşlar. Enka e, risk içeriyor. Neyin riskini içeriyor? Yani buraya geldi, geçemediyse buradan tekrar aşağı gitme riskini içeriyor. Yani elli otuz iki tek bir seviye veriyorum. elli otuz ikinin üstünde kalıcılık olmadan burada yukarı bir yönden söz etmek zor arkadaşlar. Onu ekleyelim. Onu unutmayın. Burada da trend desteği eğer kırk yedi yetmiş dokuzların altında kapanışlar başlarsa bunun altı Enka için olumsuz olur. Buraya dikkat edin. Buralarda olmamaya çalışın. elli otuz ikinin üstüne atarsa da tekrar nereyi görür? Kısada ilk olarak elli üç elli beşleri görür arkadaşlar. Telegram adresimiz ücretsiz, açıklamalarda var. Ayrıca Investing Pro'ya açıklamalardaki linklerden benim linkimden üye olanlar yüzde yetmiş kadar büyük bir indirime aylık yaklaşık yüz T L gibi cüzi bir tutara üyelik sağlayabiliyor. Bunun için de Investing Pro ailesine teşekkür ederiz. Herkese iyi hafta sonları.